Volkan abi don kilot kalırsın abi.
Ulan dur bir dakika.
Kimsin lan sen dana? He? Ne?
Ay ne fena olsun, direkt başladı.
Ya donsuz kalırsın öyle.
Ya hocam sen ne çorap giyersin, ne don giyersin, ne bir şey giyersin.
Kıyafet isteseniz vermeyin. Ne?
Abi elbise verin lan.
Kıyafet isteyecek.
Abi elbise versene lan.
Gel.
Reklamları izliyorsunuz efendim.
Gel la Volkan abi gel.
Ya senin saçlı elbiseleri giymiyorum ya.
Saçlı değil bu, gel gel.
Oğlum erkek karakter lan.
Al abi.
Benimki erkek. Bu ne oğlum ya? Bu ne ya?
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Gel gel şunu al, gel al.
Bu daha güzel, gel.
Çabuk gel gel.
Şey diye bağıracağım ya. <laughs> Anladın sen.
Sakin, sakin.
Bir şey diye bağıracağım dedi.
Ulan hani sen benim dibimden ayrılmayacaktın, benim attığımı atacaktın falan. Ne oldu o iş?
Yaptım ya kanki.
Metre gerideydi en son gördüğümde.
Yaptım işte.
300-400 metre gerideydin gene biz orada adamlarla çatışırken.
Almadan gittiniz siz.
Abi hepimiz uçarak gittik ya.
Lan kimse kimseyi almadı ki oğlum. Herkes uçarak geldi.
Uçarak
Biz adamlarla çalışırken siz ikiniz 400 metre gerideydiniz. Sibel geldi. Sen hala piyasada yok.
Zındık, zındık kafir.
Aldım ben ama ya.
Ne almış?
Değil de benim 8x'im vardı. Ben M24 aldım 8x.
Evet.
Havada oğlum ne oluyor havada?
Koş.
Yani burası Nuh'un gemisi gibi oldu bu takım. Hoş olmadı yani. Hoş olmadı. Darıca hayvanat bahçesi gibi bura.
4 kişi mi? Dördüncüsü nerede bunun?
Hepsini aldık. Söyle onlarda silah milah olmaz.
Olmaz zaten canım.
Fuat.
Aldım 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 aldım.
Oğlum benim baygın nerede gitti? Biz ne yaşadık burada? Merdivende biri var Fuat. Fuat üstte biri var. Sen bende değilsin ki lan.
Aynen de gördüm. Vurdum onu.
Biz söylüyoruz.
Burada sürünen biri var.
Volkan abi nerede?
Yine bir haritayı aç kapa yapın. Şey değiştir yapın.
Aynen.
İşaretler gelmiyor ha.
Biliyorum evet.
Şu taraftan atan var.
Marked a location.
Aşağı.
Marked a location.
Benim ön tarafım da bak. İndim ben aşağıya.
Benim burada adam var.
Bekle Volkan abi, senin yanındayım.
Burası bayağı bayağı.
Bir takım var. Nerede onlar?
Biri bende.
Ha, biri şurada. Biri burada.
İkisi bende.
Marked a location.
Bak yemin ederim.
Ben.
Nereye atıyorsunuz?
Bu tarafı vurduk biz.
Öldü.
Marked a location.
Senin üstünde mi kanka? Molotofu basıyorum o zaman.
Ha dal gel dal diyelim. İki. İki en az.
Çıkak mı?
Hep.
Pencereden attı bana bir yerde.
Oğlum adam ters.
Marked a location.
Ne oldu ben anlamadım.
Bir kişi kaldı. Bir kişi de o evde mi o zaman?
Bence o evde. Ses bana yakın ya.
Hayır burada burada merdiven de burada. Burada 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 burada.
Kanka o evde iki kişi vardı. Biri almıştır, bir şey diyemem.
Yok kanka, evin içini full dolandım da kimse yokmuş da. Yukarıda da. Şaka maka da.
Alan dışı burası.
İyi temizledik ha.
I got supplies.
Keşke trenle gideydik ya la.
Vallahi ben konuşmak
Korktum ha Volkan abi. <laughs> Volkan abi git de bir araba getir, ne var? Volkan abi sağda şu taraftaydı.
Marked a location.
Volkan abi ne diyor?
Orası
La abi git garajdan araba getirsene şuradan.
Oğlum araba almaya gittik dedi ya adam.
Her türlü reklamı deni ya anam.
Lan Roka dayı var ya. Volkan abinin peşinden araba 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 araba.
Watch out. Watch out.
Volkan abi desene peşimde adamlar vardı.
Gördüm.
Adamını aldım ama.
Marked a location.
Arabayı al gel, arabayı al gel.
Burayı bıraktın mı?
Ya Volkan abi. Sıvış.
Anam düşman arabası da geldi.
Nerede, orada mı?
Araç izi görüyorum şu anda. Kayboldu. Allah Allah. Buralarda bir yerlerde olduğuna eminim.
Sıvış terstedir.
Terste kesin çünkü yok. Geçeceğim buraya. Aa, geldi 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 geldi. Tamam.
Gel lan.
Gelmiyor.
Önünüzde adamlar. Adamlar önünüzde.
Tamam, geldiler. Başka bir daha da var mı?
Var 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 var.
Çabuk aynen. Bismillahirrahmanirrahim.
Burada adamlar var lan gene.
Orada mı? Döndük geliyoruz.
Help! Help!
Oğlum çok kötü burası. İki takım var, iki takım.
Sakın çektirme. Cover at, geldik.
3-4 tane baygınım var.
Aşkım burada araç var burada.
Gel gel gel. Önümde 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 adamlar çatışıyorlar. İki takım önümde önümde, iki önümde.
Watch out!
Bak biri de ağaçta.
Burayı boş verelim.
Watch out! Watch out!
Lan gelsenize.
Kanka geliyoruz geliyoruz. Gidenine atıştı.
Watch out! Watch out!
Çarpıştık hatta arabayla.
Tam burada burada. Biri burada.
Watch out!
Biri şu ağaçta. Şu ağaçta var.
Mark the location. Watch out!
Şu ağaç var.
Watch out! Watch out! Help! Help!
Sıvı seni nereye vurdu?
Bilmiyorum, hiç görmedim ki.
Ha bak o ağaç da var. Bu ağaç da var.
Watch out!
Ben ağaçtakine sıkıyorum. Aa, burada da var, burada da var, burada
Bura atıyor Volkan abi.
Kanka ağaç bize sıkıyor.
da var. Bak araç var şurada. Buradaki araçta biri var.
On my way. On my way. On my way. On my way.
Tamam bitti. Sıvı sana geliyorum.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Ben şey sandım.
Kanka bunlar burada bir sıcak temasa girdiler ama.
Alana düştüm zannettim.
Bir araba kaçtı ama.
Arabayla çarpıştık resmen.
Bak bak bak, araba geri geliyor.
Marked a location.
Araba geri geliyor.
Nereden geliyor?
Their vehicle is smoking.
Şu kulübe Allah. Geberik.
Sıvı.
Volkan abi kendini elletme ha.
Yok artık. Tövbe estağfurullah.
Burada bir takım katliam mı yapmış? Ne yapmışlar ya? İnsan gibi oynamıyorlar ha.
Maşallah var, evet güzel oynamışlar.
Re re re.
Ve.
Tamam ya bu. Uçuş. Uçuş pilot şeyleri açılmış.
Böyle şey çiçeği
Volkan abi ayarı verince buradaki
Aha.
Adam var lan.
adam vardı lan.
Ya kuruları da kalıyor.
Abi ya cam basayım ya da bir an önce gidelim, ben düşerim. Sargı bitti bende.
Soldan adam iniyor. Tam karşımız.
Marked a location.
Geliyorum.
Marked a location.
Al.
Tek değildir ha.
İçeride.
Karşıda araba geliyorlar.
Karşıda karşıda karşı.
Önümüzde.
Tren.
Sadece bu karşı değil, bir de şu karşıda adam var.
Marked a location.
Hangi karşı? Abo.
Başkası yok. Silahlı.
Orada bak, yok yok karşıda var şurada sağda.
Ama oha ya! Oha!
165 yönünde.
Şu arabayı bir değiştirebilir miyiz?
Arabamız biraz yanıyor mu? Aha.
Oy değişti.
Böyle.
Orada uçacak hatta.
Uçtu.
Marked a location.
Tam önümüz.
Sol üstümüz de var.
Tam önünüzde adam.
Sol üstümüz.
Sol üstümüz bu taraf.
Çatışanlar vardı abi. Var var, evet. Burası kanka.
Watch out! Watch out!
Üst.
Ha daha sağ, pardon.
Bu adam buraya doğru yanaşıyordu zaten.
Aa önümüzde.
Aa, burada önümüzde. Oğlum bu bugün çok çalıyor lan. Ama helal olsun ha. Aha, adam var.
Adam var, adam var.
Adam var. Onun kaldırması var.
Bu kaldırmayı alabilirim işte.
Burada ne olmuş lan? Katliam yapmışlar.
Burada felaket. Bunu almışlardır da.
Bunun silahları nerede? Ne oldu lan?
8x var burada. Scar var.
Kanka yere atmış adam.
556.
AMR mermisi falan atmış lan.
Bir şeyler var ama.
Oradaki AMR mermilerini alsaydım bunu alırdım ben ya.
Volkan abi keşke o tarz durumda arabaya atsaydı.
Adam var önümüzde. Tam önümüzde. Aşağıda bak şurada.
Marked a location.
Uçuyor. Uçuyor, uçuyor, uçuyor.
Marked a location.
Kayada.
Kayanın arkasına uçtu.
Aynen. Bunun arkasında tam evet.
Vallahi helal olsun. 10 asist yaptım, 8'i buna ha.
Elinize sağlık.
Yemin ediyorum helal olsun. Takdir ediyorum ha. Böyle şeyleri takdir ederim ya. Vallahi helal olsun.
Ama ben sana ne dedim? Sen nereye sıkarsan oraya sıkacak.
Ama hiç Çok yok
Ben seni var ya bu oyundan soğutacağım seni var ya.
Bu yaştan sonra sana bu oyunu
Önümüzde
Önümüz
Sildireceğim ben sana
adam var.
önümüz.
Ben buradan <laughs> sıkamıyorum.
Bak.
bu sefer yemez.
Sana Super Mario'yu yükleteceğim sana.
Benim var ya full 8
Bak
Aa, araba geliyor, araba geliyor.
asist harika.
Marked a location.
karşıdan canavar kamyon.
Tamam.
İki araba. İki araba da geliyor.
Yanıyor hem de o araba.
Their vehicle is smoking.
Olmaz olmaz. Olmaz. Bir araba daha vardı.
Öbür araba karşıda mı?
Burada burada önümüzde bak
Çatı karşımız.
Karşı karşı.
önümüzde. Bir kişi yani. Robot robot bozuk olmam lazım eğer kimse yoksa. Var mı?
Sağ önümüz, evet kanka doğru.
Arka taraf atıyor.
Tam atan yere gidiyor.
Önümüzdeler.
Evet önümüzdeler.
Şu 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 şu. Çek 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 çek.
Dur bekle can. Bekle can basacağım bekle.
Ertem çekmek
Can basmam lazım.
Abi bas bas, karşıda adamlar var bak.
Devam et kanka, önümüzdeler.
Çabuk şarjör dolana kadar basıyorum. Ne oluyor ben de bilmiyorum şu anda. Biri daha var, ona sıkamıyorum. Mermim dolmadı çünkü. Bir şey soracağım ben şimdi. Acık ilerle bakayım. Yerde biri mi yatıyor? Bu ne, motor mu?
Motor motor.
Gözüm de görmüyor.
Var var var.
Sağda sağ
Sağımız var
Araç.
sağ sağ sağ.
sağımız.
Aa, motor gidiyor. Yok mu şunları indirmemiz?
Uf.
Üf be. Ne güzel indirdin ha.
Merminizi bitirmeyin.
Fuat mermi almam lazım.
Bitirmeyin.
Mermi bitti ki benim şu an.
Fuat mermi almam lazım.
Tamam aşağıda durayım.
Fuat
Tamam aşağıda durayım. Durun.
Allah aşkına 34 mermi kaldı, kurban olayım, yardım et.
Alın.
senin iyi yine benim 22 var.
Tam 34 34.
Ben size atayım bütün lootumu, ben ne de olsa sürüyor.
Ah kocam ya. Oğlum hiçbir şey alamadım. <laughs> Bir içecek falan alsaydım ya. Şunu değiş tokuş yapmam lazım. Nerede ya? Burada nerede loot var başka?
Yok arkadaş. Neyi? 556 mı istiyor?
Marked an airdrop.
Hala 34 tane valla, başka yok.
Tamam al bagaja atıyorum gel.
Tamam geldim. Sıkan var şurada bir yere. Aynen, bence de uğraşma.
Bin bagajdan al. Geç arkaya. Binin.
Aynen, ben arkaya geçerim.
Abi Volkan abi sen nereye gittin? Kurban oldu.
Canım alacağım. Sabitte kalmıyoruz ki, can basıyor.
Bak araba sürüden ayrılan kurt kapar. Son iki kişi kalmış.
Önümüzde. İlerle. İlerle, tam karşımıza çıkacak.
Evin arkası.
Sağda sağda sağda.
Yemin ederim var ya 13 asistim oldu. <laughs> Yemin ederim bak.
Volkan abi leş söyle. Ya ben çok çatıştım.
7
Şu drop'a bir bakayım.
Aha sıkıyor.
7.
Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor gördüm.
Al Siboş gel. Avcı kamuflaj var, al gel.
Öldürmemeniz lazım diyecektim ama artık
Al abi burada ya.
I got
o da
Lan şurada gel
supplies.
alsam bir şey
deyince ben de ona sıktıracak zannettim. Gitti vampir aldı gene.
Özür dilerim ya.
He pis vampir ha, şuna bir tane tava yok mu Allah aşkına, bir tane ağzının üstüne çakayım tavayı.
Açılın kapılar. Daha gidelim.
Nerede o?
Victory belongs to us.
Volkan abi aç aç. Sessiz sedasız.
<laughs>
Oğlum tarihinin oyunu oynadı. Ses etmeyin.
Sana var ya bak Süper Mario'yu yüklettireceğim bak çocuk.
Ulan
Sen anca benim öldüklerimden loot yaparsın.
Volkan abi.
<laughs>
Volkan abi her el ben sana lobide vereyim o seti ya.
He ama şey kıyafet çok iyi zaten.
Ha bu şey. Evet. Setten kaynaklı belki de.
Oo Roko dayı 18 kill. Adam başı 1000 liradan
<laughs>
PUBG'dan sana 18 bin lira almamız lazım.
Şuraya bak ya, çıplak çıplak şeye çıkarttın. Klima çıkarttın beni ya. Senden ötürü.
Adam tarihinde ilk defa podyuma çıktı.
Bir de bak para atıyor.
Nereye gidiyor ya?
Abi onların orada saat 3.
Yani normal değil mi?
Karpuz kesecektik daha.